Bak, bak yine karşındayım kader. Yıllardır hesaplaşamadık seninle. Ne sen almaktan bıktın, ne ben ödeyebildim borcumu sana.
Bitmedi borcum, bitmedi, bitmeyecek. Mutlu olmadım mı hayatımda hiç? Oldum elbette. Ama bir mutlu ettin, yerine canımdan can aldın. İçimi her defasında derinden yaktın. Nasıl güvenebilirim kader ben sana? Mutlulukları sen gözüme hayal ettin. Gülmeyi yüzüme bir maske ettin. Ağlamayı bende bir alışkanlık ettin. İçimdeki ufacık sevinçlerimi aldın, acı ettin. Beni sevene oyuncak edip bana karşı kullandın. Düşman ettin. Güvendiğim kim varsa bir oyunla zehirli yılan ettin.
Kader, sen bir anam olarak karşıma çıktın. Bir babam oldun, bir sevgilim oldun. Beni terk ettin. Kader, seni dost sanmıştım. Dostum da olamadın. Bin bir şekilde karşıma çıktın. Her defasında sana inandım. Ben senden kaçmaya çalıştıkça sen benden bir adım önde gittin. Pusuya düştün, pusuya düştün ve bekledin. Biliyordun, biliyordun o yoldan geçeceğimi. Biliyordun sana tekrardan güveneceğimi. Unutmaya çalıştım oysa ki ben seni. Aldırmamaya çalıştım. Ama sen en son sevgilim olarak çıktın karşıma. Sevdim seni. Sana kaderimsin dedim be kader. Kader, kader.
İçindeki kini bilemedim. Bana karşı bu kinini anlamadım. Pes ediyorum be, pes ediyorum. İçimdeki ufacık ümidi çürüttün her yeni darbenle. Ben yaşamıyorum ki zaten, ölmüşüm. Hala bana karşı bu ısrarın niye? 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 Niye?
Ama kader, yine de ümidimi kaybetmedim. Ya öldür artık ya da bırak peşimi. Bak ben pes ettim kader. Bekliyorum, güleceksin. Tersine döneceksin. Bir gün yüzüme güleceksin kader. Lanet olsun. Hala seni seviyorum. Hala sana güveniyorum kader. Kader, kader.